Efendimiz Aleyhisselam savaştayken hiç su var mı diyor, hiç yok diyor sahabe. Hiç mi yok diyor. Ya Resulallah bir kırba suyumuz var diyorlar. E getirin diyor bir kırba suyu. Bir dua okuyor, ondan sonra ne oluyor bir kırba? Milyonlar kırba oluyor belki. Bütün orduyu doyuruyor belki, kırba oradan taşıyor. Ama bu duayı edebilmek için Allah Resulü ne istemiş? Bir küçük kırba su istiyor. Kırbasız yapamaz mıydı Allah? Okyanus yağdırırdı oraya ya. Ama Allah'ın başka istediği bir şey var. Siz bu küçük kırba suyu getirin. Yani bu küçük adımı bana atın. Siz bu minnacık adımı bana attığınızda ben size o minnacık kırba suyu okyanuslara çevireceğim. Ama bana bu adımı atın. Biz yaşadık bunu ya. Şu hayalhaneme üç tane tuğla alamazken ne halde şimdi? Elhamdülillah ya. Biz gördük bunu yani. Bunu anlamayanlar buna iman edemeyenlerdir ancak. Ben bu hadiselerden sonra Allah'a imanım arttı ya. Dedim hakikaten yani ben Allah'ı ne kadar nakıs tanımışım yani. Ben bir kırba suyu getirdikten sonra bak okyanus umman eyledi elhamdülillah. Şimdi İstanbul'a da nasip edecek, ben inanıyorum. Bazen başım ağrıyor, ilaç içiyorum. Başımın ağrısı geçiyor. Ondan sonra bir daha ağrıyor, bir daha içiyorum. Aynı ilaç. Geçmiyor. Allah Allah. Abla eczacı, abla bak bu en iyisi mi? Şş, bak kardeşinin bize yap. Hanım doktor, hanım bak. En iyi içerik bu mu bak? En kalitelisini getir bize ha bak. Birinciyi içiyorsun. Geçen ikinciyi içiyorsun geçmiyor. Üçüncüyü içiyorsun geçmiyor. Niye geçmiyor? Birincide duanı Allah'tan istiyordun. Baş ağrın geçsin diye. İkincide ilaçtan istemişim. Onu anlıyorum. Onu da mı kabul etmiyor? Etmiyor işte ya. Ama etmemesi gibi bir rahmet yok. Ya her sebeplere riayet ettiğimde gaflete düşecek kadar sebep kapıları bana açılsa? Nefsim adına konuşuyorum. Haşa, Allah affetsin, ben Allah'ı unuturdum ya. Yusuf Aleyhisselam hapisteyken, hapis arkadaşı dışarı çıkarken ne diyor? Mısır Aziz'ine bahsetmeyi unutma diyor bu olaydan. Koca peygamber en küçük meselede dahi Allah'tan başkasından yardım beklediği için o arkadaşı yedi yıl boyunca Mısır Aziz'ine söylemeyi unutuyor o hadiseyi. Neyin göstergesi bu? O peygamberler için en küçük bir sebebe riayet belki o cihetlerde göze gelen bir kıl gibi sayılıyor ya. Onların tabakatı başka bir tabakat ya. Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri gezmeye götüreceği zaman ne diyor? Yusuf'um çok güzeldir, çok yakışıklıdır, götürmeyin onu kurtlar yer. Sonra kardeşlerine getiriyor. Bak kurtlar yedi, bu da gömleği diyor. Ulema diyor ki burada havfı recanın önünde tuttu diye Allah öyle muamele etti diyor. Endişeyi ümidin bir adım önünde tuttu diye diyor. Demek Allah ile münasebet unutulunca bize de elhamdülillah bir şekilde hatırlatıyor o münasebet. Şimdi neyle hatırlatıyor? Gözle görülmeyen, elle tutulmayan, karşına açsan konuşulmayan, çiğ köfte yapsan sofrana gelmeyen bir tane mikropla hatırlatıyor. Demek bu olayların altındaki meseleleri okuyamadıktan sonra çok manasız, nakıs kalacak hadiseler.